Yine ben, yine ben. Bu sefer Eren'le oynayalım. Skibidi Tuvalet güncellemesi geldi. Birlikte oynayabiliriz. Tabii ID'mizi falan vermeniz lazım. Hadi başladı. Devam edelim. Nasıl bir maç olacak merak ediyorum. Hadi başlayalım. Ve geldik. Arkadaşlar, ayrıca güzel oynuyor muyum? Lütfen söyleyin. Güzel bir video olacağını zannediyorum arkadaşlar. Birazdan başlar. Ben buraları canım sıkılıyorsa geçeyim. Ya da kalsın. Bir tane araba desenimiz var zaten. İşe yaramıyor. İşte benimki şu. Şu dondurma aracı. Arkadaşlar, hayalet modda çok güzel, çok beğendim. Size göre sizce nasıl? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen başlayalım. İşaretleyelim nereye atlayacağımızı. Ana yerimiz zaten en iyi yerdir. En fazla adam olan yerde. Aa, biri beni takip ediyor. Güzel. Hadi o zaman devam. Arkadaşlar, abone, videoyu durdurup abone ve like atar mısınız? 2 dakikalık bedava. 0 TL. Olur mu arkadaşlar? Ben de ünlü olmak istiyorum. Hadi oğlum, bu neymiş ya, bir atlayamadık. Arkadaşlar, çok fena geliyor. Lan silah yok.
Tamam. Arkadaşlar, amacımız şu şeyi açmak. Yani çok güzel bir mod bence. İnşallah siz de videomu beğenirsiniz. Hayır. 2 numara yardım et.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Arkadaşlar bu arada Skibidi tuvalet güncellemesi geldi. Bakalım gelmiş mi Skibidi tuvaletimiz? Eskiden izleyenler bir abone olsun bakalım. Aha geldi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Geldi. Nasıl bir şey ben de hiç görmedim ve siz de bakacağız. Ama maalesef ulaşamadım. O yüzden arkadaşlar ben sizin beklemenizi hiç istemem. O yüzden buradan görüyorum. Ya da böyle gidiyorum ya, siz de izleyin. Oo, ben oraya yetişene kadar. Arkadaşlar videoyu hızlandırabilirsiniz, yapın istediğinizi. Görüyor musunuz arkadaşlar, Skibidi tuvalet şu an orada. O ileriden bir araba geçti. Gördünüz mü? O araba anladınız siz artık nereye gittiğimizi, ben söylemeyeyim. Ah be Skibidi tuvalet, ama sen de ne uzaktasın be. Fena savaşlar olacak. Keşke arabamız olsa. Arkadaşlar videoyu hızlandırıp geçebilirsiniz bu arada. Bekletmeyeyim ben sizi. Gitmemiş. İnşallah yetişebiliriz. Hadi hadi hadi. Hala orada.
Lütfen yetişelim, lütfen, lütfen. Oo, hayır ya. Hayır, öldürmeyin, öldürmeyin. Bir kişi var arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız lazım. Skibidi tuvalet tam şurada. İşte arkadaşlar. Skibidi tuvalet burada. Çok değişik bir şey. Bakalım bir vuralım nasıl bir şeymiş. İlk defa görüyorum.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bakalım şöyle diyeceğim. Biraz nasıl olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar videoyu geçemem. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben buraya daha güzel hani canınız sıkı neyse durdurabilirim.
Arkadaşlar, hadi bay bay. Maçımız bu kadardı. Bir maç yeter bence.